Kadraja sığmayan bir portföydeyiz. Resmen kadrajlarımıza sığmıyor. Şu an çok uzaktan konuşuyorum. Merhaba değerli danışanlar, Remax Katılım'dan Hüseyin Solak ben neredeyiz? Billur bölgesinde harika bir villadayız. beş artı iki yeni portföymüş satılık. Tam olarak bin metrekare arsa alanına sahip. Ali Dağı manzaralı, Erciyes manzaralı, kocaman bodrumda bir salon. Giriş katında kocaman galeriye sahip bir salon. Her odada banyo ve C bulunan harika bir portföydeyiz. Birazdan üç yüz altmış derece çekimlerle beraber olacağız. Bu portföy ilanlara girmeden önce değerlendirmek isterseniz mutlaka takipte kalın. Detay ve bilgiler için beni arayabilirsiniz. Hoşça kalın, Remax katılımda kalın. İyi günler.